Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bisiklet ve motor fiyatları hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum. Çünkü birkaç mesaj var. İşte motor almışsın, ya hayırlı olsun, fiyatları nedir falan gibisinden bayağı bir soruluyor. Bunun hakkında size kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Şöyle söyleyeyim, ilk geldiğimde bisiklet, eşimin bisikletini kullanmıştım. Zaten <laughs> bilirsiniz yani Belçika, Hollanda başta olmak üzere Belçika, birkaç Avrupa ülkesi daha tamamen zaten bisiklet ülkesi gibi yani. Yollarda falan zaten attığım snaplerde veya videolarda görebilirsiniz. Zaten birçoğunuz da biliyorsunuz. İlk önce eşimin bisikleti vardı. Onu <laughs> mecburen ilk etapta bir kullandım. Hatta şuraya veya kenara bırakayım, resmi görürsünüz. Şimdi şu gördüğünüz resimdeki bisiklet 25 euroya, 30 euroya, 35 euroya, 40 euroya gündelik bir çalışan kişi için bir günlük parayla yani o bisiklet alınabilir. Bayağı bir dandik bisiklet ama yani hani küçük falan. Dandik derken yine ayağımız yerden kesiyor ama bana göre küçük bir bisikletti. Eşime yeni bir bisiklet almıştık. Güzel bir Bitwin markalı. Onu aldığımız için ben de bunu kısa bir süre kullandım ve bunu da sattım. Gazelle marka, bayağı bir bekledim tabi, acele etmedim. Bir Türk'ten bisiklet satan bir Türk kişiden güzel bir Gazelle markalı bir bisiklet aldım. Onu da hatta sağ veya sol tarafa şu anda koyayım resmini. Şu gördüğünüz mesela bisiklette 90 euro. 90 euroya aldım yani 100 euroydu. 10 euro indirim yaptı sağ olsun. 90 euroya aldım. Bisiklette ufak tefek tabi oynamalar yaptım. Bayağı bir temizledim. Kirliydi. Işıklar taktım. Aksesuarlar taktım bisiklete. Çamurluklar, suluklar olsun. Şimdi ben bisikleti satmak istesem tahmin ediyorum bir 110 euro, 120 euro gibi bir rakama satarım diye tahmin ediyorum. Tabi satmıyorum yani. Şimdi motor aldım ama yine de bisikletle de gezeceğimiz zaman geziyoruz. Veya bazı zaman spor yapıyorum. Veya ekmek almaya gitmek istediğim zaman kısa alanlara bisikletle gidiyorum tabii ki de. Veyahut da yaya olarak. Şimdi bisikletle satarsak artık hep motorun üzerinde kalırız. Dediğim gibi bisiklet fiyatları yani 20 euro, 25 eurodan başlıyor. 20 euro da var dediğim gibi yani en ilk resimde gösterdiğim bisiklet gibi bayağı bir ince lastik, işte bayağı bir iskelet gibi bisiklet. 150 euro, 200 euro, ta ki 2000-3000 euroya kadar bisiklet fiyatları gidiyor yani. Plakalı bisikletler bile var yani burada. Bundan yaklaşık bir ay iki ay önce bir Decathlon'a gitmiştik. Şimdi bir video çekmiştik. Hatta o videoyu ben buldum şimdi. Oradan kısa kısa bir alanlar keseceğim. Bisiklet fiyatları orada var. Decathlon'da bir bisiklet fiyatları ne kadarmış bir birlikte bir kısa bir bakalım. İyi seyirler. Aldık. Bisikletler var. Değişiyor. Şöyle bir bisiklet 260 euro. Şöyle şuradakiler 500 ve 850 euro şeklinde değişiyor. Şu var 1300 euro. Tam profesyonel sanırım. 1400 euro.
380 euro. Yani şunu hiç görmeyelim zaten. 2000 euro. Tam dağ bisikleti. Aksesuarlar işte zincirler, aparatlar, pedal. Yani. Şöyle bisiklet 800 euro.
Elektrikli.
Ha tabii bunlar elektrikli değil mi? Şuradaki <laughs> 1900 euro ama efsane. Bunlar tabii elektrikli. Şöyle bir model var 1200 euro. Marka Elops. Yine elektrikli mi aşkım bunlar aynen. 1500 euro. Şöyle küçük bisikletler var. Katlanmalı arabaya koymalı. Kaç paraydı aşkım bunlar?
Mesela 320 var. 160 var.
Aynen 160 euro, 150 euro.
150.
Boyuna göre, şekline göre, markasına göre sanırım değişiyor. BT markalar iyi gibi biliyorum. Şu bisiklet de çok iyi. 330 euro. Bayağı iyi yani bence. Evet, gördüğünüz gibi videoyu izlediniz. Bisiklet fiyatları bu şekilde. Yani ikinci el almak istemiyorum, sıfır bisiklet almak istiyorum derseniz, açıkçası biz de sıfır bisiklet alacağız dedik sonradan. Hani ikinci elleri satarız, ikimiz de takım bir bisiklet alırız dedik. Yani aynı bisikletlerden böyle eşit olur diye düşündük ama motorda alınca gerek de duymadık yani masrafı. Altımızdaki bisikletler ayağımızı yerden fazlasıyla kesiyor. Zaten taşındığımız yer biliyorsunuz eşimin işi yakın. O da artık bisiklet sürmüyor. Yayan gidiyor yani, yürüyerek gidiyor. Dediğim gibi yani bisikletler çok az kullanılıyor artık eskisine nazaran. Onun haricinde yani Decathlon'dan 300 euroya, 250 euroya, 200 euro gibi bir rakama ayağınızı yerden kesebilecek güzel bir sıfır bisiklet alabilirsiniz. Elektrikli bisiklet almak isterseniz 800 euro, 1000 euroya kadar bisikletler var. Gene almak isterseniz. İşim gereği diyelim. Sadece işimi de geçtim. Hani alışveriş olsun, her konuca yani gezme olsun veya bir yerlere gitme gelme anlamında olsun motor alalım diye düşündük. Motor aldık. Fiyatlarını falan her şeyi buraya yazdım unutmamak için veyahut da yanlış bilgi sizlere vermemek için. Motorum Samsun Yalova Manisa, yani SYM, SIM diye okunuyor. SIM markalı bir motor. Hollanda ülkesine ait bir marka. Çok araştırdık. Peugeot vardı, Honda vardı, SIM vardı, Kimso diye bir marka vardı. Bayağı bir çeşitler vardı ama fiyatlar yüksekti. Hani Honda ve Peugeot, daha doğrusu Honda almak istedim ben ama fiyat bayağı bir yüksekti. Peugeot niyetlendik.
Onu da böyle ne bileyim hani Türkiye'de bile Peugeot ile alakalı hiçbir şey sevmiyordum açıkçası yani. Yalan değil ya da hoşuma gitmiyordu diyelim. Ona da pek yanaşmadım. Bir de genel olarak baktık hani SYM, Kymco denilen marka ekonomi hem iş için yani çok binilebilir yani. Hani derler ya, nasıl desem size, Türkiye'de işte hani sorarlar işte hani Kartal yükle işte seni sırtında ömür boyu götürsün. Ne bileyim yani hani o gözle bakıyorum olaya. O yüzden biz de SYM markalı aldık. Hani daha ekonomi, fiyat ekonomiydi. Onun haricinde 50 cc'li bir motor aldık arkadaşlar biz. Hatta şöyle yapayım ben, videonun altına bir link bırakayım. Sitenin linkini merak edenler için yani girip orada tüm motor fiyatlarına bakabilirler. Sayfayı Türkçe'ye çevirerek hani merak edenler için veyahut da Belçika'dakiler için de sesleniyorum. Hani şu anda çünkü videomu Belçika gelmekte olan ve gelen burada olan benim gibi çok kişi de izliyor yani. Eğer onlar da bir şeyler almak isterse aşağıya link bırakıyorum. Takip edebilirler, bakabilirler. Güzel marka yani SYM. Ben memnunum yani motorundan, bir sıkıntı yok. Yaklaşık 2-3 haftayı geçti kullanıyorum. Model model tabii ki de arkadaşlar. Benim aldığım motor 50 cc'lik motor. 1650 euroya aldım ben motorumu arkadaşlar. Servis bedeli ve kargo da dahil. Yanlış bilmiyorsam bunun içinde de ufak bir vergi de var diye biliyorum. 100 euro da o. Özür dilerim, 50 euro bana 1700 euroya motor gelmiş oldu. Ondan sonra sigorta yıllık ödemişim. 190 euro yıllık sigorta bedeli ödemişiz. Plakaya başvuruyorsunuz. Dediğim gibi zaten şöyle bir şey var. Biz hiç gitmedik zaten. İnternetten tamamen araştırdık. Çünkü daha yeni açıldı her yer. O zaman kapalıydı. Siparişini verdik. Ödemeyi geçtik. Güvenilir bir firma olduğu için ödemeyi geçtik. Onaylandığı zaman işte bize bilgi verildi. Mail atıldı. Motorunuz geldi diye. Sonra bize motorun bilgilerini yolladı. Şase numaralarını. Biz de herhangi bir tanıdık bir sigortacıyla, daha doğrusu kayınçomun çalıştığı sigortacıyla irtibata geçtik. Plakaya sigorta başvurusunda bulunduk. Sigorta plakaya o başvuruyor zaten. Sigortacı başvuruyor. Sizle hiç alakası yok. Biz sadece sigorta kurumuna başvurduk. Sigorta 190 euro tuttu. Yıllık sigorta. O kendisi de plakaya başvurdu. Plakada bizim evimize geldi. 4 gün içinde de plaka geliyor. Plakaya da 20 euro ekstra kapıda ödedim. Nakit olarak. Onun haricinde 1810 euro oldu toplam sigorta, plaka, vergi ve motor. Bir adet kask, daha doğrusu iki tane aldık eşimle de. Ben bir adet bahsedeyim, bir kişi için gidelim. 50 euro da basit bir kask aldık. Yine de iş görüyor tabii ki de. Mecbur olduğu için aldık. Yoksa belki de pek takmazdım yani. Onun haricinde 1910 euro tutar oldu. Bir çadır aldık ister istemez. Yani yağmurluk çadırı diyelim yani. Belki sorun olmaz. Adam dedi pasmas yapmaz yani. Zaten garantisi de var. 3 yıl boyunca garantisi de var ama yine de yani alma gereği bulunduk. Sonuçta ülke hep yağmur ülkesi. Çok yağmur yağıyor. Riske girmek istemedim. 20 euroda bir çadır aldım. Bana motor 1930 euroya gelmiş oldu.
Yani birkaç aksesuar daha aldım. Kendime şahsi, kilidi, zinciri vesaire. Eşimin kaskı desek 2000 euro düz hesap diyebiliriz. Yani bize 2000 euroya mal oldu motor. Kimi insan daha ucuzunu da alabilir. Ben şimdi aldım 50 cc SYM 3 modeli. İkisi de var, biri de var. Kimson'un daha düşüğü de var. Tek kişilik olanları da var. Yani 1000 euroya da var, 1300'e de var, 1350'ye de var. Marka marka, model model değişiyor. Biz almışken çok da kötü olmasın, çok da pahalı olmasın dedik. Orta bir şey bulalım dedik. Biz de böyle bir model aldık arkadaşlar. 2000 euroya motor bize mal oldu. Memnunum. Bir sıkıntı yok motordan yana. Hatta motorun resmi de var bende. Şöyle bir sağ veya yine sol tarafa motorun bir kısa bir videosunu çekmiştim aldığım gün. Hiç unutmuyorum. Onun bir videosunu çekeyim. Farklı bir resim varsa onu da koyabilirim. Ona da bakarsınız. Dediğim gibi aşağıya link bırakırım. Motorun sitesine girip bakabilirsiniz. Decathlon'un linkini gene bırakayım. Merak edenler için, Türkiye'dekiler için, Belçika'dakiler zaten girip bakabilir. Türkiye'dekiler için de Decathlon'un da linkini bırakayım, bisiklet linkini. Olmazsa oraya da girip fiyatlara bakabilirsiniz. Onun haricinde Facebook market sayfasını zaten herkes bilir. Belçika'dakiler Facebook zaten market sayfasından girip oradan fiyatlara bakabilir. İkinci el bisiklet veya motor oradan alabilirler. Motor fiyatları da ikinci el olarak 300 euro, 400 euro, 500 euro, 700 euro, 800 euro değişiyor fiyatlar. Gerçekten ucuz da var ama çok kişiye sorduk. Bazı Türklere de sorduk. Yani çarşıda denk geldiğim kişilerle de görüştüm. İkinci el motorlarda çok sıkıntı çıkabiliyormuş. Bunlarda şimdi kimseye güvenemiyorum. Tanıdığım pek bir tamirci de yok. Yani Türkiye olsa tamam yani de burada kimseye baktıramıyorum. O sebepten ikinci ele yanaşmak istemedik. Almışken sıfır alalım, garantisi olsun dedik. 2000 euroya mal oldu bize. 400 kilometrede olduktan sonra da bakıma götürdük. 90 euroda bir bakım tuttu. İlk bakımı sıfırlık bakımı diye geçiyormuş. Bu bakımı da yaptırdık. Bundan sonraki bakımlar da hep böyle 100 euro falan tutuyormuş. 6 aylık veya yıllık, yılda bir diyelim ama bir araştıracağım. Olmazsa bundan sonra bakımları kendim yapacağım. Yani çünkü her seferinde böyle 100 euro 100 euro vermenin bir anlamı yok. Hani araba bakımı değil, motor bakımı basittir diye düşünüyorum. Araştıracağım yani. Dediğim gibi arkadaşlar durum bu şekilde. Şimdi size kısa bir bilgi vereceğim. Benim aldığım motor A klas. Burada arkadaşlar klas klas değişiyor. A klas, B klas ve üzeri diye var. A klas dediğim motor 25'e kadar basıyor. Hız sınırı 25. Şimdi söyleyeceksiniz bisikletle gitsen daha iyiydi. Günde yaklaşık bir 100 kilometreye kadar yol gidiyorum. Ya da 100'ü geçiyor. 100'ün de altı olabiliyor ama ortalama 100 kilometreye kadar yol gittiğim oluyor. Bisikletle bir yere kadar insan dayanamıyor. Bir de hava şartları Belçika'da bilirsiniz ki çok soğuk.
Terliyoruz. Su içinde kalıyorum bisikletle. Sonra bir 10 dakika bir yerde durduğum zaman o üzerimdeki ter kuruyor. Bir hastalık sebebi oluyor. İyi bir şey değil zaten terin kuruması. Bunu herkes bilir. Dediğim gibi A klas motor aldık. Bir de şöyle bir şey var. Hani kurallar çok önemli Belçika'da. Gerçekten yasalar falan. Sokaklarda A klasa serbest. Yani tabelalar falan var yani. A klas olayları bayağı bir yollar var yani, izin verilen yollar. B çok az. Hep araba yollarından gitmemiz gerekebilir B'de. O yüzden A klas aldık. B klas almak isteyenler dediğim gibi B klasta 45, 50 ya da 45'e kadar, evet B klasta 45'e kadar hız sınırı oluyor. Ben yani A klası kendi isteğimle, yoksa ben B'yi kullanabiliyorum. A klasta da ehliyet gerekmiyor. Bunu da size söyleyeyim. Hiçbir şekilde yani Türkiye'den geldiniz, ehliyetiniz hiç yok. Türkiye ehliyeti de Belçika ehliyeti de hemen gidiyorsun, tabii kimliğini aldıktan sonra motoru alıyorsun, istediğin gibi sürebiliyorsun. Hiçbir polis de çevirmiyor seni. Sadece test için çeviriyorlar. Bakıyorlar işte, gaza basıyorlar sonuna kadar, 25'i geçiyor mu geçmiyor mu? Geçerse zaten çok büyük bir cezası var. 2000 euroya kadar tutabiliyormuş cezası. Motor parasını da katlıyor yani anlayacağınız. Dediğim gibi B klasta da ehliyet gerekiyormuş. Benim Türkiye ehliyetim olduğu için kurtarıyor yani. Ama B klasa geçmek istemiyorum şu anlık. İşim gereği dediğim gibi bazı sokaklar otomatikman yasaklanıyor bana. O yüzden A klasta kullanacağım. B klas üzerinde zaten tam sınır oluyor. Onda da daha farklı ehliyet gerekiyor. O ehliyet bende yok. Yani ben A ve B'yi kullanabiliyorum. Gelecek kişiler imkanlarınız varsa motor almak isteyenler yani alabilir. Ehliyetin yoksa A klas alabilirsin. Başka söylemek istediğim bir şeyim yok. Bu videoda dediğim gibi bisiklet ve motor hakkında bilgi verdim. Herkes bisiklet alabilir. Motor da almak isteyenler fiyatlar da bu şekilde. Aşağı zaten linkleri bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Başka söylemek istediğim bir şey yok. Kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Sevgilerle, hoşça kalın.